Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Shevy ve bugün sizlerle birlikte internet cafe Simulator'ın birinci bölümünü çekeceğiz. Sokumatik Kafe. Vallahi var. Şöyle aç şunu. Şunu açalım. Şimdi benim kaç dolarım var? 22 dolar. Vay amına. Görüyorsunuz bu Fatih Sultan Mehmet'in kullandığı bilgisayar.
Yanıma bir geldi üç tane asker.
Oğlum şu kadar güzel bilgisayar varsa var ya anasını.
Kenan komutanım, Kenan komutanım, buyur asker dedim. Fatih ölmedi. Ne dedim, Fatih öldü mü? Öldü dedi komutanım.
Şöyle kahve açtık.
Olamaz, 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 kesinlikle olamaz dedim.
Dur şunu biraz pahalıya çek. 1 3. 3 kuruş arttırıyoruz, adamlar pahalı diyor anasını. Ne yapıyor reis? Dur oğlum, bende sprey yok muydu anasını? Dur bir buradan isteklerimizi buradan kabul ediyoruz. Şöyle onaylı. Hı. Bu spreyi sıkarak da mağazamızın bok kokusunu giderebiliyoruz. Aa eyvallah.
Evet,
Bak şu kokuya bak anasını. Soldan gözüküyor. Tamam. Sana da az sıkayım da anasını. İyi kok amına koydu. Tamam. Şimdi istek. Onayla. Sınırsız açtırdı. Helal lan. Şurada mağazamızın puanı var. Paranızı burada boşa, Allah belanı versin. 3 vermiş. Sokumatik 1.8 anası. Abla ha, tamam abla YouTube'dasın. Bu ne lan? Kaç dolarımız var şimdi? 146. Az anasını ya. Lan oğlum. Şu çöpleri de temizleyek. Tamam. Paspası adam gibi yere koyuyor. Tamam. Ya geliştirmemiz lazım abi. Şu an bok gibi zaten anası. Reis, bu şehirde olan şey, her şeyi biliyorum. Yeni sahibin senden önceki kafede çalışan adam ezdiler, benimle geçinseydi bu oyun boşuna boş. Ya basket la amına. Ananı satayım, dur dur, parayı vermedi. Dur lan. Gel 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 gel. Parayı.
100 dolarımı alırım. Parayı beni konuşturuyordu, o nerede? O dilenci gelsin, onu bir daha döveceğim. Yani konuştura konuştura kadın kaçıyordu ya. 360. Dur sen de gel be. Tamam. Tamam, 480'imiz oldu şimdi. Vah. 280, 116. Oğlum bana daha iyi bir şey lazım. Bunlar değil ya. O Zamazor'dan alalım yani, zaten yan üstte görüyorsunuz, sol üst. Adam Zamazor'dan al diyor bize. Oradan almamız lazım. Ne oldu? Ne oldu birader? Sorun mu var? Geç oyna. Dur, isteğini kabul edeyim senin. Virüs ne devresi ya, sen de bir bas git, ne virüsü anasını. Herhalde onları şöyle şuradan mı hallediyorduk biz? Apps aynı. Her şeyi yükle bakalım sıra sıra. Bunun yerine yeni şu makineden alalım. Oğlum ne izliyorsun lan? <laughs> Ulan kalk git. Şerefsize bak. Ay anasını, müşteri olmasan dövmüştü. Abi şunun başka versiyonu var mı? Onu da açsana ya. Kral. Ben herhalde bunları seviyorum. Aa, yeni bildirim. Bilgisayarın ekran kartı bile yok. Ya oğlum. Ya <laughs> Fatih Sultan Mehmet kullanıyor diyor. Bak ne kadar kültürlü bir beyefendi. Adam gelmiş. Kod ne yapıyorsun oğlum? Ya kültürüne sokayım ya. Kültür diyoruz bir de. Buna kültür mü olur? Daha iyisi. Lan anasını. Öyle sesler çıkartma lan gevşek. Saat 1'den sonra yeni müşteri gelmez. Gelmesin. Kapatalım o zaman, ne yapalım. Bugün de böyle bitsin bari. Ne oluyor lan? Ne yaptı o? Ananı satayım. Orospu evladı. Oğlum kapı kapalı, bu nasıl içeri giriyor ya? Ya o ne yaptı anasını? Ortalığın bombacı pezevenk. Ben diyorum bu nereye koşuyor anasını? Ya ay anasını, hiç güzel bir şey olmaz zaten. Şimdi gel be. Yeni bir şeyler satıyor musun? Abi hep aynı şeyler var, hepsi de bok gibi anasını.
Lan bas git sen. Oğlum ne oluyor? Lan bilgisayar yanıyor. Ananı satayım. Oğlum ne oluyor lan? Ya ne oluyor ananı satayım. Oğlum bu yaşadığım hayat mı benim anasını? Hayat değil ki bu. Buna koyayım ben böyle hayatın o zaman. Oğlum ben bir gusül almam lazım herhalde yani. Gitsin pezengin evlat bir gusül alsın lan. Harbi şunu anasını. Dün bir bugün iki bomba patladı. Bugün bilgisayar durduk yere yandı. Aç sigortayı aç ya. Anasını satayım. O pezengi ben bir daha bulayım zaten. Ne yapmıyorum ben onu, gelsin o. O nerede o? Gelsin o. Nerede o? Kim o?
Kim o? Nerede o? Lan baba çık artık piyasaya.
Sen değil. Kolumuz ana. Kolumuz ana. Bayan özür dilerim. Bak hanımefendi. Hanımefendi. Bak hanımefendi. Ne helal? Oğlum. Hanımefendi ağzınız yamuluyor. Yanlışlıkla dedim. Belası ya. Ama geldi. Arabistan'dan geliyor işte. Sağ ol. Oğlum bu ne bok gibi şey yollamışlar. Eyvallah. Ben bunu nereye koyayım? Tamam. Evet bok gibi bu paslı şey 600 verdik. Enayi gibi hissediyorum. Aha vallahi orada gel. Gel senin ben babana gel. Bulduğum her yerde döveceğim anasını. Dur. Ananın müşteriye bakayım bir dakika. Müşteri daha önce. Onayla. Baksam mı ya? 100 dolarım yok ki. Vallahi yok. Olsa bakarım. Bu neymiş lan? 46 girişimci ruhunuz var. Bir dakika ne demek o? Yeni gördüm. Kullanmak için X'e bas. Ha, özellikler lan işte. Bir dakika ver kardeşim. Ne diyorsun oğlum?
Bu altılı altı nereye aldın? Oğlum bunun ağızlarını kim yapmış lan? Adam konuşamıyor ama.
Ben bu şehrin MVP'siyim. Martin Real CVPC.
Arada BTC maden nereden satın alacağım? Bu dükkan kapanmaya doğru gitsin, ben bakarım. O nasıl bir oynayış la? 400 dolarımız var. 1.7 olmuş. İçerisi çok soğuk. İşemek işine kötü. Ne anlamına koyayım, piçliğe bak. Üşüyorlarmış. Klima almamız lazım. Klimayı bas geç. İlk önce bir gidip bilgisayar almamız lazım anasını. Bu ne? Daha çok var oğlum klimaya, daha çok var. 500 dolarımız var. <laughs> Bu bilgisayara ne yapıyor ya? Ne bakıyor reis, sıkıntı mı var? Ne baktı? Ne baktı? Tamam bunlar gitsin. Kapatalım artık. Sonra o madenciye bakmaya gideceğim. BTC. Bitcoin. Gelmez diyor, geliyor. Ama bak. Lan benim şeyim yok değil mi? Gel lan. Erkek gibi.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن إلا بشار.
Aynen bak burada. 500. Oğlum ya Allah beni, Allah ikinci şansı verir işte. Allah of ikinci şansı verir. Bugünkü de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten güzel bir video oldu. Kafemizi açtık, ilerletmeye çalıştık. Bok gibi bir gün <laughs> oldu kafemiz adına. Daha çok böyle benden videolar istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.